İki kanal kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Yine tek bir videoyla beraber karşınızdayız ama şu anda iki yüz abone olduk. Arkadaşlar bakın saat şu anda ee, on iki yirmi beş geçiyor. on iki buçukta ya on iki buçukta falan diyelim biz buna. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de küçük çaplı bir sandık açılımı yapacağım arkadaşlar. Çok küçük çaplı. Varsa destemi göstereyim. Desteğini veren varsa da bana yorumlardan yazabilir. Minyon sürüsünü kullanmayı çok seviyorum. Onun dışında Dart Goblin'ini seviyorum. Ona göre bir destek Goblin fıçısı. Ona göre zaten yükseltmeleri yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda tek amacımız buradaki, bir dakika lan, gidemedim. Daha şu yaşlı cadıyı bulmak abi. Hemen altın sandıktan izleyin. Bir tane para veriyor, bir tane vermiyor. Bombacı sıradan verdi, ender verdi, destansı vermedi. Bravo oyun. Arkadaşlar şimdi burada mega yıldırımdı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen sandığımızı açıyoruz. Bastım. Yaşlı cadı gelene kadar bunu açacağız. Bakın kraliyet domuzları. Ee, iksir golemini ver. Buz golemini de sevmem. Arkadaşlar zaten seviyesine bakarsanız hangisini sevdiğimi anlaşabilirsiniz. Hadi be. Yaşlı cadı çık. Arkadaşlar ilk olarak yaşlı cadıyı tek de atmak için bastım. Abi yok. Bir, iki, yaşlı cadıyı ver. Bastım. Ve yaşlı cadı. Arkadaşlar yaşlı cadıyı bulduk. Şu anda ee, bir tek sıradan elektro ruhunu sevmiyorum. Oo, en kötüleri geliyor hep. Minyon sürüsü ver alayım gideyim abi. Minyon sürüsünü ver alayım gideyim. Güzel, severim. Şimdi ender kart olarak ender kart, ender kart, destansı kartlardan hangilerini seviyorduk? Ender kartlardan Dart Goblin'i ver. Yok. Ver Dart Goblin'i. Fırın olabilir aslında. Ee, buz golemini ve Mega Dark Oak güzel. Şu anda arkadaşlar yaşlı cadıyı çıkarmış olduk arkadaşlar. Videoda yaşlı cadı istemiştim. Ee, çıkana kadar yapacaktım ve fazla zorlamadı. Yaşlı cadımızla hemen bakıyoruz. Kimin yerine alsam? Arkadaşlar yorumlarda yazarsanız sevinirim. Burada kimin yerine alayım? Ee, Goblin çetesi güzeldi aslında. Yarasalar zaten minyon sürüsü var arkadaşlar. Bir saldırı atardım ama sonra devam edeceğiz de yirmi bin altın ne ya? Minyon sürüsüne bakın arkadaşlar, bu arada klanımda. Klanım değil, benim klanım değil. Burada bağış atıyoruz sadece. Böyle bağış. Bağış klanı arkadaşlar bu. Hemen minyon sürüsünü isteyelim.
Kart takaslardan da bir tane hemen hemen ver abi, ver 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 ver. Ver gitsin. Arkadaşlar tamam. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada durun durun. Sakın kapatmayın. Arkadaşlar şimdi size önemli bir duyurum var. Yarın bakın saat kaç şu anda bakıyoruz. on üç yirmi sekiz, bugün on dokuz Şubat arkadaşlar. on dokuz Şubat, e, yirmi Şubat'ta yani cumartesi günü, bugün cuma günü. Cumartesi günü Zooba beşli modda arkadaşlar klana hemen yazın. Klana yazın. Ben direkt katılıyorum yazın klana ve bu yoruma Zooba'da katılmak istiyorsanız yorumu yazın. Hepinize hoşçakalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.